Dönüşüm geometrisinin şekil sorularının ikinci testiyle devam ediyoruz arkadaşlar. A köşesinin koordinatları şekilde verilen dik koordinat düzleminde çizilen ABCD karesi x ekseni boyunca negatif yönde m birim, y ekseni boyunca negatif yönde n birim ötelenince oluşan A üssü, B üssü, C üssü, D üssü karesinin köşegenleri orijin üzerinde oluyormuş. Bunun köşegenleri orijin üzerinde bir yerde kesişecekmiş. Tamamdır arkadaşlar, onu anladık. Buna göre diyor ki m artı n 17 olduğuna göre ABCD karesinin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi bizim şu şekilde düşünebileceğimizi biliyoruz. Kenarları 2A uzunluğunda olsa şurası A kadar, burası da A kadar. O halde bizim köşegenimiz ne olmak zorunda arkadaşlar? A artı 3 ve A artı 4 üzerinde olmalı. O halde ne demişti bize? Bu köşegenlerin kesişimi orijine geliyor. O halde bunların toplamı kadar ilerlemeli. Yani 2A artı 7 aslında 17 olmalı. Dolayısıyla A 5. A 5 ise karenin bir kenarı 10 birimdir. Dolayısıyla alanı da 100 birim kare olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Şekildeki dik koordinat düzleminde köşeleri birim karelerin kesiştiği noktalarda olan ABCD dikdörtgeni ile DEF üçgeni verilmiş. Şimdi diyor ki DEF üçgenin x eksenine göre yansıması alındıktan sonra, şimdi x eksenine göre yansımasını alacağız. Tamamdır. Ondan sonra ABCD dikdörtgeni y ekseni boyunca negatif yönde 3 birim ötelenecek. Son durumda ötelenmiş dikdörtgenin AB kenarının üçgenin kenarlarıyla kesiştiği noktaları göre hareket edeceğiz. Arkadaşlar burada ufak bir hata olmuş. DF üçgeninin y eksenine göre yansıması alınması gerekiyor. Şurası x değil y olmalı. Bunun y eksenine göre yansımasını alırsam buraya gelecek. Aradaki mesafe 2, 4, 5 olduğu için 2, 4, 5. F noktası da 2, 4. Şöyle bir üçgen oluşmalı. Üçgenimiz bu. Şöyle bir üçgen. Ardından ne demiştik? Dikdörtgeni de 3 birim aşağı öteleyeceğiz. Dikdörtgeni de 3 birim aşağı ötelersek şöyle bir dikdörtgenimiz var. Tamam. Şimdi soru bizden ne istiyor? M ile N arasındaki mesafe, yani şu ikisi arasındaki mesafe istiyor. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar şurası 3 birim, tamamı 6 birim. 1'e 2 durumumuz söz konusu. Buraya A dersek A bölü 5 1 bölü 2 olduğundan aradığımız cevap 5 bölü 2 bulunmalıdır. Cevabımız Bolu şıkkıdır. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar.
Şekildeki dik koordinat düzleminde sadece A ile B köşeleri birim karelerin kesiştiği noktalarda yer alan A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni verilmiştir. Sadece A ve B oradaymış arkadaşlar. Bu altıgenin y eksenine göre simetrisi alındıktan sonra tamam. Oluşan altıgen y ekseni boyunca negatif yönde 6 birim öteleniyor. Buna göre son oluşan altıgenin kaç köşesi koordinat düzleminin 3. bölgesinde yer alır diye sormuş bize. Şimdi şöyle düşünelim oluşabilecek durumları. Şimdi C noktasının dikkat ederseniz ordinatına bakarsak 1, 2, 3, 4, 5'in 6'dan küçük. Yani x'e 5.4 diyelim mesela. D noktasına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan büyükmüş E noktası. X1'e 6.2. Bu da 7'den bile büyük. X2'ye de 7.3 desek. Şimdi simetri aldıktan sonra 6 birim aşağı ötelediğimizde şu ikisinin hiçbir şekilde negatif olmayacağını biliyorum. Ama diğer dördünün negatif olacağını görüyorum. O yüzden 4 tanesi arkadaşlar 3. bölgeye gelecektir. Dördüncü sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde OAB dik üçgenmiş bu. O halde şurası dik. Ve x ekseni üzerinde C noktası alınmış. Tamam arkadaşlar. C noktasının AB doğru parçasına göre C'nin AB'ye göre simetriği de C üssü noktası Y eşittir 6 doğrusu üzerindeymiş. Şurada bir yerde. Buna göre C noktasının apsisi kaçtır diye sormuş bize. Şimdi ilk önce arkadaşlar şuradan bir dik indiğimizde burası 2, burası 6. O halde biz ne biliyoruz arkadaşlar? Öklit teoremini kullanabiliriz. Öklit teoreminde ne biliyoruz? 6'nın karesi 2 çarpı 18. O halde şuradan şuraya kadar olan mesafe 18 olmalı. Bunu biliyoruz. Bunun dışında bildiklerimizi şimdi kullanmaya çalışalım. Ardından şu ikisinin birbirine eşit olduğu bilgisine sahibiz. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şuradaki açı A kadar olsa burası B, A, B, A. Şimdi şunu şöyle birleştirdiğim anda burası da B olacak. Çünkü ikizkenar üçgen. O halde bununla bu eşit.
Bundan sonraki aşamada şunu biliyorum. A artı B 90 ise bunun da tamamı A olmalı. O halde bu buna da eşit oldu. Dolayısıyla muhteşem üçlüden buraya da eşit oldu. Demek ki ben şuradaki parçaya x dersem burası da ne olmak zorunda? X artı 2. Burası da x artı 2 olmalı. O halde 6, 8, 10 üçgeninden x'i 8 olarak buluruz. O halde C noktasının apsisi 2 artı 8'den 10 olarak bulunacaktır arkadaşlar.